Hı.
Sonra beni birisi arıyor. Telefonda kim ne yazıyor biliyor musunuz?
Hı.
Berkem. <laughs> Telefonda Berkem yazıyor.
Hı. Ben arıyorum.
Ben açıyorum, diyorum ki alo. Yapıyor. Ne yapıyorsun kanka? Diyorum ki iyi kanka, oturuyoruz işte. Ne yapıyorsun? Sen böyle yapıyorsun. Bak bana. Kanka. Beni kız evden attı da size gelebilir miyim? <laughs> Ben de sana böyle yapıyorum bak.
Beni kimse evden atamaz da.
Kanka gel. Gel kanka, sıkıntı yok diyorum. Sen böyle yapıyorsun.
Kanka yenge ayıp olmaz mı? Geleyim mi?
Sen böyle yapıyorsun bak. Bak. Kanka gelirken bir şey alayım mı? Ben diyorum ki kanka yok vallahi her şey var. Gel çay demleriz.
Beni kimse evden atamaz bu bir. Ee, ikinci olarak e, şöyle bir şey olur. Atabilir aslında biri. Yani atarlar yani.
Ya atarlar oğlum seni evden. Niye atamayacak? Çok net.
Hayırdır lan, ben hanımcı değilim oğlum. Hayırdır lan, beni kimse evden atamaz kanka.
Kanka der, der ki sana çık evimden dediği anda çıkarsın.
Yok çıkmam.
Neyse ondan sonra gelirsin.
Ben yüzsüz amınım. Çıkmam oğlum.
Biz uyuyoruz, tamam mı?
He.
Dersin ki sen böyle yaparsın.
Ortanıza yatarım gelip.
Kapıyı tık tıklarsın. Dersin ki kanka yanınıza yatabilir miyim? Ben böyle yaparım sana. Berke kanka kaç yaşına geldin? Gidip salonda yatar mısın? <laughs> Ben de sana ben de sana derim ki böyle bakarım.
Abarttım biraz ama.
Sen dersin ki tamam kanka dersin. Kafayı kapatırsın. Ne kanka?
Kanka beni kurtarsanız eder miyim?
Hayır. Hayır. Onu demezsin. Al al al. Al.
Selam.
Alo.
Selam. Az önce konuşmuştuk galiba.
Ses.
Ne zaman? Ben konuşmadım.
Alo.
Konuşmadık.